Hoş geldiniz. Bugünkü videoda iki bin yirmi bir yılında kitaplardan uyarlanan on üç tane filmi araştırıp buldum ve bunları size aktaracağım. Haliyle kanalımız kitap, dizi ve filmle alakalı olduğundan dolayı bu videonun gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi on üç tane film buldum. Kitaplardan oku, içlerinde okumuş olduğunuz kitaplar ve izlemeyi de isteyeceğiniz filmlerinin olduğunu düşündüğümden dolayı böyle bir video hazırlamak istedim. on üç tane filme dilerseniz başlayalım. Intro girsin, hadi videoya. İlk sırada Sherlock sevenlerin gözü yaşlı, gel artık dedikleri sonunda üçüncü film, belki de bu yıl yine sonuna doğru yirmi bir Aralık'ta yanılmıyorsam sonuna doğru belki gelebilir, öyle bir plan var. Sherlock'un üçüncü filmi biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir yılında beklenen filmler arasında Sherlock Holmes üç. Arthur Conan Doyle'un bin sekiz yüz elli dörtte yaratmış olduğu karakterden esinlenilerek oluşturulmuş kurgu ve de daha sonrasında işte dediğim gibi filmi de yapılmış. Dolayısıyla severlerinin mutlaka dört gözle beklediği bir film olacak diyebiliriz. O zaman ikinci filmle devam edelim. İkinci sırada Amerikan bilim kurgu yazarlarından ünlü isim Frank Herbert'ın yazmış olduğu Dune, Çöl Gezegeni aynı isimli filmin bir Ekim iki bin yirmi birde vizyona girmesi planlanmakta. Listede yine bir bilim kurgu filmi yer almakta. Senaryosu Eric McRae'nin iki bin dokuzda yazmış olduğu Reincarnations Papers ya da onun gibi bir şey. <laughs> Reincarnationist Papers da diyebiliriz. Tam telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. İşte bu eserden uyarlanmış Infinity ismiyle film sinema sektörüne aktarılacak. Filmin yönetmenliğini ise Anthony Fuqua üstlenmekte. Listemizde yine bir Amerikalı yazar ve yine onun bir es kitabından, eserinden esinlenmiş bir film yer almakta. Amerikalı yazar Kino Walker'ın Cherry adlı kitabının aynı isimle sinema sektörüne uyarlanmış filmini de bu yıl izlemek fırsatı elde edeceğiz. Filmin konusu suç ve drama olacak ve filmin yönetmenliğini ise Russo kardeşler yapacak. Listemizdeki bir diğer filme geçecek olursak The Kissing Booth serisinin üçüncü filmi yine bu yılda izleyicilerle buluşacak diyebiliriz. Yine aynı adlı kitaplardan uyarlanmış bir film bu da. Beth Rickles'in kitaplarından uyarlanan filmin yönetmen koltuğunda ise Vince Marcello oturacak. Son Düello, Orta Çağ Fransa'sında savaşın gerçek bir hikayesi. Kitabın ismi bu. Yazar ise Eric Jagielka. Filmin uyarlanan isminde ise sadece Son Düello kısmı kullanılmış. Herhalde fazla uzun olmasın demiş olabilir yönetmen. Ve Nicole Holofcener gibi isimler yer almış. Beraber bir çalışma yürütmüşler ve senaryoyu oluşturmuşlar diyebiliriz. Bir diğer filme geçecek olursak bu filmde Mauritanian, Muhammed Veled Salahi'nin otobiyografik eseri Guantanamo Günlüğü'nden uyarlanarak oluşturulmuş bu yapım ise bir İngiliz-Amerikan hukuk gerilim filmi özelliği taşımakta. Meraklıları için güzel bir yapım olabilir. Çünkü kitabı bayağı beğenilmiş. Filmini de izleyecekler vardır illaki diye düşünüyorum. Listemizdeki sekizinci film ise Lindsay Gresham'ın Aynı adlı kitabından uyarlanan Nightmare Alley adlı film sinema sektörüne kazandırılacak bu yılda. Psikolojik gerilim türündeki bu yapımın yönetmenliğini ise Miguel del Toro üstlenmiş durumda. Ve yine gerilim severlerin ilgisini çekebilecek bir filmle daha, bir yapımla daha karşınızdayız. Bu film ise Frederik Peeters ve Pierre Oscar Levin'in Sandcastle adlı çizgi romanından esinlenilerek oluşturulmuş bu filmin de meraklıları tarafından gayet ilgi göreceğini düşünüyorum. Filmin adı Old ve yönetmeni ise gerilim korku türlerindeki filmleriyle dikkatleri üzerine çeken, Ölümsüz Altıncı His gibi eserlere, projelere imzasını atan Hint asıllı Amerikan yönetmen Night Shyamalan. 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 Listedeki bir diğer filmimizde artık onuncu filme geldik. Fatherhood, yani Türkçesi babalık olan bir film. Yine bir Amerikan yapımı. Şaşırdık mı? Şaşırmayın. Evet, hep Amerikan yapımı genelde bunlar. Amerikan yapımı dram türündeki bir film. Bu filmin senaryosu ise Matthew Logelie'nin, bu isimleri de gerçekten telaffuz etmek o kadar zor ki yani. Artık siz bakarsınız. Doğru telaffuz edemiyorum büyük ihtimalle ama yapacak bir şey yok. iki bin on bir yılında yazmış olduğu İki Öpücük, Bir Kayıp ve Aşk Anısı kitabından esinlenilerek oluşturulmuş bir senaryoya sahip bu filmde. Anthony Carrigan, Kevin Hart gibi oyuncular da filmde yer almakta. Geldik artık sondan üçe. Ee, evet, on birinci filmimiz ise The United States versus. Billie Holiday. Bu filmin uyarlandığı kitap ise Michael Koryta'nın aynı adlı kitabından uyarlanan ve Taylor Sheridan tarafından sinemaya uyarlanan bu filmde aksiyon türünde bir film. Suç ve doğaüstü konularında yazmış olduğu kitaplarla birçok ödüle layık görülen yazarın sinemaya uyarlanan bu filmi de gayet ilgi görecektir diye düşünüyorum. Listemizdeki son filme gelelim artık. Sevgilinizden Son Mektup. Filmin yönetmeni Augustin Frizzell, uyarlandığı kitabın sahibi ise çok satan kitaplarıyla ünlenmiş Jojo Moyes ve aynı adlı kitabından uyarlanmış bu filmde zaten. Yine merakla beklenilen yapımlardan diyebilirim, kitapları hele okuyanlar için gayet ilgi çekecektir diye düşünüyorum. Listemizdeki filmler bu kadardı. Meraklıları ve sizler için bu videoyu çekmek istedim. Böyle videoların devamını gelmek için yapacağınız şey belli. Ücretsiz bir şekilde destek olursanız beğenip ya da beğenmeyerek de görüşlerinizi belli edebilirsiniz. Yorum kısmında lütfen yorumlarınızı esirgemeyin ve kanala da eğer abone olmak istiyorsanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize iyi bakın. Hoşça kalın.